Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Biz iyiyiz, şükür olsun. Ben gene büyük kızımın evine geldim. Aslında akşam bir canlı yayında arkadaşlar yarın baklava videosu çekeceğim demiştim. Ama bugün kızım kayınvalidesi geldi. Akşam yemeği almış. Asel de biraz rahatsız, durmuyor. Anne yardım eder misin deyince ona yardıma geldim. Yemek yapacak, börek yapacak arkadaşlar. Böreği el açması yapalım dedim. Sümeyye'nin oklavası falan olmadığı için anne hazır yufkadan yapalım dedi. Şimdi önce böreğimizi yapalım arkadaşlar. Hazır yufkadan yapacak bugün. İç malzemelerimi hazırlıyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle bir lor peyniri aldık arkadaşlar. İçine de şöyle maydanozla biraz dereotu doğrayacağım. Renk versin hem de lezzet de veriyor. Şimdi şöyle ince ince elimde kıyacağım. Sümeyye lor peyniri şey dökebilirsin.
Nereye?
Şu tabağın içine. Gerçi ona dökmeye gerek yok.
Ha.
Şu leğenin içinde harmanlayalım. Ha, leğenin içine şey yapacaktım aslında ya.
Ben buna koyacaktım şeyi.
Sosunu. Ha, neyse ben yanlış doğradım. Sosunu ona yaparım, fark etmez.
Açayım mı bunu?
Hı, onu aç. Şöyle ince ince doğradım arkadaşlar.
Başka değil ya. Funda'ya selam söyleyelim. Funda mıydı anne?
Ha, Funda Ata, Fatma Er.
He?
Funda Ata var.
Dur, yok, benim konuştuğum dünkü Fatma'ya tamam.
Arkadaşımız. O Fatma Er. <laughs> Ha, Fatma Er, Sümeyye'ne sana selam var canım. <laughs> Gene Sümeyye'deyim. Hemen şöyle incecik doğradım arkadaşlar. Peynirimiz de çok mu olur?
Koy koy hepsini.
Şöyle peynirimizin hepsini katıyoruz. Lor peynir bu arkadaşlar.
İki kat yaparız.
Vallahi ellerim temiz. Daha yeni yıkadım. Çünkü işe başlamadan önce alışkanlığım benim. Ellerimi hemen yıkıyorum.
Aynen.
Şöyle peynirin irilerini de elimde ezerek şöyle güzelce hazırlayayım arkadaşlar. Dünürümü çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten kızıma bir kayınvalide değil de bir anne gibi. Daha Sümeyye gelinim demedi. Hep kızım diyerek hitap ediyor. Dünürümü duyunca hemen geldim yardım edeyim diye. <laughs> Tamamdır. İç harcımız hazır. Hemen şeyini hazırlayacağım. Şu ellerimi bir su dökeyim.
Sosunu.
Sosunu. Bir tane kaşık veriyorum annem. Sosumuza şöyle arkadaşlar yoğurt koyacağım. Yoğurdu da Sümeyye maşallah benden marifetli. <laughs> Bu ev yoğurdu yapıyor. Ben hazır kullanıyorum genelde. Erinmezsem yapıyorum arkadaşlar.
Yoğurdu da daha sabah koydum Ayşe'ye.
Ya olsun, o kalıplaşır daha. Yeni ya. Artık yapacak bir şey yok. Taze yoğurttan yapıyor. Şöyle al kızım. Şu yoğurdumuzu güzelce karıştırdıktan sonra
Soda.
Arkadaşlar bazıları da süt kullanıyor ama ben yoğurdun ki gerçekten daha lezzetli oluyor. Onu da denedim.
Dökeyim mi?
Dök iç harcını hazırlarken. Şöyle bir tane sodamız var. Bak nasıl köpürttü. Su böreği gibi oluyor arkadaşlar bu sodayı kattan sonra çok güzel oluyor. Şöyle sıvı yağımız var. Bir çay bardağı. Onu da karıştırıyoruz. Tamamdır. İç harcımız hazır.
Anne yoğurtla işim bitti mi?
Bitti bitti, onu kaldırabilirsin. Şöyle iç harcımız da hazır arkadaşlar. Hemen evet canlarım, bu arada tepsimi ayarladım. Altına az bir şey yağ sürdüm. Şöyle arkadaşlar hiç kesmeden şu şekil yapacağım. Tamamdır. Şöyle harcımı hemen şöyle bir daha karıştırıp her katın araya sürecek. Tamam. Yine ambulans gidiyor. Hızına. Hemen şöyle bir tane daha arkadaşlar.
Sen yıkadın mı elini?
Şöyle ince ince.
Öyle yapıyor. Bir de yerine bakıyor.
Normalde ben hazır yufka hiç kullanmıyorum arkadaşlar. Ben kendim açıyorum. Burada Sümeyye'nin oklavası falan olmadığı için hani komşuya da gitmek istemedi.
Anne çekin.
O yüzden böyle hazır yufkamızı kullandık biz de.
Hepsini yapabilirsin.
Hemen yine arasına bir kat daha sürüyorum. <laughs> Amacı.
Dayı de dayı dayı. Evet.
Bir kilo şeyden yapıyoruz arkadaşlar, yufkadan. Yufkamız 1 kilo. Bu üçüncü katımız. Şöyle bir sayayım aslında ben saymadım. 1, 2, 3, 4. Ama 1 kilo da az mı girmiş? 4. Üçünü aşağıya koysam ikişer ikişer üstüne yaparım. Anca idare eder arkadaşlar. Hemen bu katımın üzerine yufkaları da küçültmüşler. Önceden tepsiye bayağı büyük oluyordu.
Evet canlarım, hemen şöyle gene. Benim kendi dükkanım varken de aynı bu harcı hazırlıyordum arkadaşlar. Orada börek yapıyordum. Satışa sunuyordum. Gerçekten hemşireler falan benim dükkan hastaneye yakındı. Hazır zannediyorlardı hani el açması. Su böreği gibi çok güzel diyorlardı iç harcıma falan. Ben gene aynı harcı kullanıyorum. Hemen şuradan peynirimi alıp iki kat koyacağım peynirimi. Şöyle elimin yardımıyla serelim. Köşelerine falan arkadaşlar daha güzel olur şöyle.
Telling lies.
Aynen bu işlemi devam edeceğim. Üzerine sereceğim. Bir kat daha dökeceğim peynirini. Ondan sonra bitecek arkadaşlar. Son katımı da döşedim arkadaşlar. Şimdi
Ben gideyim de açayım şu bağırmasın ya.
geldim en son katını döşemeye. Şöyle sık olarak yapacağım arkadaşlar. Yufkamız biraz kalın çıktı. Aslında ince yufkanınkini şöyle ince ince çok güzel oluyordu üstünü katlaması. Bunu katlasana biraz kalın durdu arkadaşlar. Şöyle hemen yine sık şekilde şöyle yaptık. Onun altında kalsın. Şu katları daha ince olacaktı. Ama şey kalın olduğundan kalın düşüyor arkadaşlar biraz.
Kalın mıymış yufka? Kalın yapmışlar değil mi? Bana da kalın geldi.
Yufka kalın kalın. Yoksa şu daha ince böyle zar gibi oluyordu. Daha güzel oluyordu görüntüsü.
Evet.
Şimdi şu bıçağı alayım ben hemen. Yine çarpıştım. Kenarlarını arkadaşlar içine şöyle bükerek hemen şu kısmını da
Şöyle gösterelim mi anne?
altına bak.
Görünmüyor.
Gözükmüyor mu? Tabii gösterebilirse. Şöyle kenarlarını arkadaşlar altına büktüm.
Altına.
Bıçağımın yardımıyla. Gerçekten böyle hafif oluyor arkadaşlar.
Aslında şöyle ince ince yapmak istedim ama. Şöyle. Şöyle arkadaşlar kalan iç harcıma bir tane yumurta kırıyorum. En üste geleceğini.
Onun hepsini dökecek mi anne?
Hı hı.
Çok olmaz değil mi?
Aralara fazla sürmedim katların araya.
Okey canım. Susam falan atsak mı acaba üstüne bir şeyler?
Severlerse atabilirsin.
Yok ya da atmayalım ya. Susam.
Evet canlarım, böyle ben hep döküyorum geri kalan harcımı üzerine. Fırını yaktın mı?
Ha, açıyorum.
Hemen şöyle kenarına, kıyına yerleştirerek. Gerçekten hafif oluyor arkadaşlar, aynı su böreği gibi. Böreğimiz hazır. Şimdi gelelim çorbamıza, ana yemeğimize. Sade pilavını yapmayacağım. Pilavını da Sümeyye kendi akşama doğru yapacak. Evet canlarım, bu hazır. Şimdi fırınımıza gönderiyoruz. Canlarım, böreğimizi gönderdik fırınımıza. Şimdi geldik. Yoğurt çorbası yapacağım. Katık çorbası, yoğurttan çevirme çorba arkadaşlar. Şimdi malzemelerimi göstereyim size şöyle. Şöyle canlarım. Demek ki kullandığım yoğurdumu geri kalanını boşaltıyorum.
Hani kafanı az.
Ha. Sen fazla geleni mi buna yaptıydın?
He, süt fazla geldi.
Kavanozu.
Biraz da kavanoza yapmıştım.
Bana bir tane de yumurta ver. Şöyle arkadaşlar, yoğurdumun fazlasını koydum. Biraz da bu tencereden alacağım.
Al anne.
Yoğurdumuz el yapımı yoğurt. Şöyle bu kadar yeterli. Gerçi Sümeyye iki kişi değil, misafir geliyor. Biraz daha fazla yapalım. Asel de içiyor. Hemen içine bir tane yumurta kırıyorum arkadaşlar. Şöyle yoğurdumuzu. Şöyle unumuz var. Buradan şöyle bir yemek kaşığı göstereyim. Tepeleme un. Onu da içine kattım. Yoğurdumuzun kesilmemesi için canlarım çok az bir şey sıvı yağ akıtacağım içine. Bu yoğurdun kesilmesini önlüyor. Çok değil, çok az bir şey. Bunu güzelce harmanlayayım arkadaşlar. Şöyle karıştırdıktan sonra Karışımımız çok güzel oldu. Şu kadar bir kırık yarmamız var. Onu da döküyorum. Bunu çok koymuyorum arkadaşlar. Zaten şiştiği zaman çoğalacak bu içinde.
Anne saat 1 mi oldu?
Herhalde. Şöyle biraz daha haşlanmış nohudumuz var. Bunu da dolaptan çıkarttık. Ben çorbada çok seviyorum nohudu. Pilavda da. Şöyle arkadaşlar. Bunu hep döksem mi çok mu oluyor da olmaz herhalde.
Dök dök.
Zaten biraz da Sümeyye bunu pilava kullanmış. Bunu da döktük. Bunu da karıştıracağım şöyle. Ondan sonra şu suyumuzu alacağım yoğurt kabına arkadaşlar. Suyumu da ilave edeceğim. Şöyle. Az bir şey de alacağım. Yoğurdum biraz koyu. Zaten bu kaynadıkça arkadaşlar koyulaşacak. Evet canlarım, bunu hemen ben ocağıma götürüyorum. Şuradan önce bir yoğurdumu kaldırayım dolabıma. Ocağımın altını açıyorum arkadaşlar. Çaydanlığımı da buradan alın. Şöyle kenarda kalsın. Ben çorbamızı pişene kadar hiç durmadan karıştıracağım. Yoksa yoğurdumuzda kesilme olur. Çorbanın lezzeti de güzel olmaz arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra atacağım tuzunu da. Aziz Allah şefaat ya Resulallah. Ezanımız da okunuyor bu arada, öğlen oldu. Pişene kadar karıştıracağım canlarım. Canlarım çorbam kaynamaya başladı. Şöyle göstereyim. Hemen altını kısıyorum. Şöyle tuzumu hemen atacağım. Tuzuna bakarak arkadaşlar, eksik olursa tekrardan atarım. Bu yeterli. Böyle bir yarım saat ya da 20 dakika falan kaynaması lazım. Ondan sonra yağsını dökeceğim üzerine. Şimdi bekleyeyim arkadaşlar pişene kadar. Evet canlarım. Çorbam pişene kadar boş durmayayım dedim. Şöyle Sümeyye'nin etlerini de doğrayayım.
Donu çözülmeden doğrayınca hem güzel doğranıyor arkadaşlar. Dolaptan çıkarttım, biraz beklettim. Hemen şöyle. Bugün gene buradayım. <laughs> Artık diyeceksiniz her gün Sümeyye'nin evinde misin diye arkadaşlar. Asel biraz üşütmüş. Hava veriyor annesi. Fazla da durmuyor, rahatsız. Sümeyye bana akşam söylemişti. Ben de geldim değerli dostlarım. Tabi anne kız dayanışması illaki bir şey olduğunda onlar da bana koşup geliyor. Allah razı olsun hepsinden. Görüyorsunuz arkadaşlar, o kadar basit doğranıyor ki. Tam ne çözülür çözülmeden değil. Orta ayarını buldum mu hemen böyle paket paket doğranıyor. Bir poşet daha var şöyle. Onu da hemen doğrayayım. Çaydanın alttaki su kaynadı mı Sümeyye?
Kaynadı, kapattım.
Onu azıcık çorbaya döksene.
Tam şu ilacı içeyim mi?
Çorbamız biraz koyu olmuş. Hemen su ilave edelim.
Oh, oh dedim.
<laughs> Yandın mı?
Su içtim ya, yandım vallahi billahi.
Etimiz doğrandı bile arkadaşlar. Sümeyye yetiştiremez miyik diye tasalanıyor. Dedim ben akşama da 50 tane yemek yetiştiririm. <laughs>
Haklısın vallahi. Hata bende.
Bizimki çok panik atak böyle konularda arkadaşlar.
Hemen her şey olsun.
Sümeyye hemen iri değil, çok iri değil, değil mi?
Yo yo, süper. Mükemmel olmuş.
Çünkü bunu terbiyeleyip mi farklı bir yemek yapacakmış. O yüzden haşlayacağı için iri doğratıyor arkadaşlar. Kavurma olsa ben biraz küçük doğruyordum kavurma yemeğininkini.
Etimiz de hazır dursun hemen. Sümeyye eğer şey yapacaksın getir düdüklüye koyalım haşlansın. Olur mu?
Acaba akşam mı haşlasam akşama doğru?
Akşama doğru mu yaparsın?
Hı hı. Ben onları akşama doğru yapayım. Dolabıma atayım anne.
O zaman ben yapılacak fazla işlerimi yapayım. Halledeyim. Evet canlarım böyle. Etimi doğradım. Şöyle göstereyim.
Onun ağzına şu olur mu acaba?
Paket paket oldu. Hangisi?
Yok olmaz.
Olmaz, o küçük. Şöyle dur ben çorbamı da göstereyim. Çorbam biraz koyu olmuş arkadaşlar. Ona hemen şöyle çaydanlığın altında sıcak su kaynattım.
Anne çok koymasan.
Yok yok çok değil, çok değil. Anneciğim bu içindeki yarma olduğu için şişecek bu. Bak.
Hı.
Görüyor musun? Daha bu biraz da akşama kadar bekleyecek. O güne şişer. Tam kıvamını bulur. Bu kaynadı mı tamamdır. Tuzunu da attık. Bir de şimdi daha kaynasın arkadaşlar. Ondan sonra yağsını yapacağım. Evet arkadaşlar. Şeyimiz pişti. Çorbamız. Hemen biraz tereyağı koydum. O eriyene kadar arkadaşlar üzerine biraz da şöyle sıvı yağ ilave ediyorum. Bu burada erisin. Çorbamız da pişti arkadaşlar. Burada Asel'e makarna ısıtıyoruz. Annesi dün yapmış. Şimdi yedirip karnını doyurup uyutacak. Ve bu ısınmıştır. Kapatayım mı altını?
Birlikte kapat anne.
Şöyle arkadaşlar. Yağımız da burada eriyor. Şöyle karıştırayım tereyağımız içinde yanmasın. Az değil değil mi yağsı çorbaya? Bence iyi. Çok da yağlı olmasın.
Çorba çok ama biraz daha sıvı yağ ekleyebilirsin anne. Üstüne az dersen. Çorba çok çünkü.
Yetelim o zaman. Yağımız oldu arkadaşlar. Artık şöyle taşmasın, köpürmeye başladı. Altını kapattım. Hemen şurada nanemiz var. Üzerine nane ekleyeceğim. Aslında ben naneyi böyle üstüne şöyle dökmek daha hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yağın içinde yakmadan. Nane kokusu oluyor aroması çorbada.
Öyle de döküyorlar mı?
Hı hı. Şöyle yağımıza döktük arkadaşlar çorbamıza.
Evet canlarım, şöyle göstereyim. Çorbamı kapatıyorum. Çok güzel pişti. Evet canlarım. Şimdi çorbamız da pişti. O da hazır. Şöyle doğramış olduğum etlerimi düdüklüme boşaltıyorum. Şöyle düdüklüye koydum arkadaşlar. Buradan biraz sıcak su alıp şöyle göstereyim hemen. Bunu suyunu da ilave edip haşlayacağım. Bu yemeği Sümeyye yapacak. Artık nasıl bir şey yapacak ben bilmiyorum. Farklı bir yemek yapacakmış.
Beşamel soslu.
Beşamel sosluymuş. <laughs> Beşamel pardon.
Beşamel.
Çünkü bizlere bilmediğimizden dilimize değişik geliyor kızım. Tamam mı bu Sümeyye? Bu suyu çok mu? Suyunu kullanmayacaksın değil mi? Dökecek.
Yok, suyunu kullanmayacağım.
Yeterli mi bu?
Yeterli anne.
Tamam. Senin düdükler mi böyleydi Sümeyye?
Yok, benimki şöyle.
Ha, çevirince kapanıyor. Hemen tamam, al bunu da aç şeye.
Şurayı da.
Ben şu kenarlarımızı toplayayım. Kalabalığımızı. Evet arkadaşlar, böreğimizi de çıkarttık. Çok güzel kızarmış. Şöyle göstereyim. Hemen ben bunun üzerine nemli bir bez örteceğim arkadaşlar. Yüzü kurumasın diye. Çünkü çıtır çıtır pişmiş. Yumuşaklığını kaybetmesin. Çok güzel kızardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Yemek işimiz bitti. Çorbamız hazır. Buraya da tavuk koyduk haşlansın diye arkadaşlar. Şöyle etimiz de haşlandı. Şöyle göstereyim. Şeyi boşalttık, düdüklüden bu tarafa koyduk. Sümeyye bu et yemeğini beşamel soslu yapacakmış. Fırına sürecekmiş. Ben o zamana kalamam dedim arkadaşlar. O kendisi yapacak. Pilavıyla beraber. Böreğimiz de burada. O da pişti. Üzerini kapattık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kesimini de yaptık. Burada tatlı olarak ben gelmeden neydi Sümeyye, bu tiramisu mu?
Evet, tiramisu.
Tiramisu'ymuş arkadaşlar. Tatlısını da yapmış akşamdan. Misafirlerine afiyet şeker olsun. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olun. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler size.